İşi daha da havalı olsun diye çok da karmaşık hale getirmeye gerek yok arkadaşlar. Zeytin kurmak sandığınız kadar zor değil. Çok basit ve çok da doğal bir yöntemle. Bakın bakalım.
Siyah zeytinleri güzelce yıkayıp pet şişeye dolduruyoruz. Bir çay bardağı tuzu ekleyip kapağını sıkıca kapatıyoruz. Ve 5 ay boyunca hiç açmadan bekletiyoruz. Bu süreçte acı suyunu dökmüyoruz ki zeytin pamuklaşmasın ve küflenmesin, doğal haliyle kalsın.
5 ayın sonunda ne yapmanız gerekeni bu geçen seneden kalan zeytinimde anlatacağım.
Zeytinlerimizi rahatça yıkayabileceğimiz bir kaba aldıktan sonra acı suyu tamamen gidene kadar güzelce yıkıyoruz.
Zeytinin şu bulanık rengi gidinceye kadar yıkamaya devam ediyoruz. Üçüncü yıkamadan sonra suyun şeffaflaştığını görebilirsiniz.
Sonra ılık bir su hazırlıyoruz. Ne çok sıcak ne de çok soğuk. Zeytinleri içine bırakıyoruz. Yaklaşık 10 dakika kadar bekliyorlar. Sonra sudan çıkartıp bir gün boyunca temiz bir bez üzerinde kurumaya alıyoruz.
İyice suyu da aldırıyoruz.
Zeytinler kuruyunca üzerine bir çay bardağı ayçiçek yağı gezdirip harmanlıyoruz. Diyeceksiniz ki neden zeytinyağı değil? Çünkü zaten zeytin yağlı bir meyve. Zeytinyağı eklersen tadını bastırır ve ekşiltir. Ayçiçek yağı ise nötrdür. Zeytini parlatır ve korur. Taze tutar. İşte doğal siyah zeytinimiz artık yemeğe hazır. Afiyet olsun dostlar.